İmamoğlu'nun üç buçuk yılına yirmi beş yılı eşdeğer tutuyorlar. Kıskanıyorlar, çatlıyorlar, <laughs> patlıyorlar. Ben Cumhuriyet Halk Partiliyim. Cumhuriyet Halk Partisi kültürünün neyi gerektirdiğini iyi biliyorum.
Bugün seçim yapılsa?
Bu daha büyük fark atarız. <clears throat> Yani yüzde altmışın üstüne de koyarsın. Bir buçuk senedir aday kim? Aday kim? Adayınız kim? Size ne? Coşkum nedir benim şu an biliyor musunuz? En büyük coşkum. Görevini iyi yapmak. Beni değiştirecek makam var ise o bana nasip olmasın. Türkiye Cumhuriyeti vatandaşları arasında büyük bir kutuplaşma yaratan bu düzene karşı en önde giden muhalif benim.
Muhalif benim diyorsunuz.
Ben mesela valiliğe defalarca yazı yazdım. Bize mülteci sayısı hakkında net, somut bir rakam verin. bir nokta iki milyon diyorlar, bir nokta üç milyon diyorlar.
Size göre ne kadar var?
Bize göre iki milyonun çok üstü.
Üzerinde.
Bak şehirde biz on dokuz milyonun üzerinde insan taşıyoruz.
Üzerinde bir
İlk defa üniversite öğrencilerine yüz doksan bin öğrenciye yedi yüz beş milyon lira burs verdik. İlk defa süt dağıttık. yüz milyona yakın askıda fatura sistemi üzerinden insanımızın faturası ödendi.
izdiriyor.
Sosyal yardımlarda evet. Rekor kırıyoruz. Benim ideallerim bunlar. Ben İstanbul'u konuşurken coşuyorum. Bir plaka meselesi var. Taksi değil bakın, plaka. otuz senedir İstanbul'da plaka sayısı artmamış ama nüfus üç kat artmış. İstanbul'da taksiye binemeyen anneler, babalar, genç kızlar, genç beyefendiler, çocuklar, aklınıza Süleyman Soylu'yu getirin. Aklınıza Murat Kurum'u getirin. Aklınıza Adil Karaismailoğlu'nu getirin. Çünkü o bakanlıkların bir tane Ulaştırma Bakanlığı'ndan bir katılımcı var. O elini kaldıracak, herkes elini kaldıracak. Kafalarda be ben katıldım. İstanbul'un batısına ilk metroyu biz başlattık. Diyecekler ki şimdi o projenin ihalesini yapmıştık. Doğru. iki bin on yedide yaptınız ama çivi çakmadınız. Bankalarımızdan aldığımız kredi rakamı ne biliyor musunuz? Sıfır. Sivas'a gidiyorum, adalet istiyorum. Gümüşhane'ye gidiyorum, adalet istiyorum. Adana'ya gidiyorum, adalet istiyorum.
Peki sorunun cevabı?
Ben adalet istiyorum. Biz meyve veren ağacız, meyve veren ağaç taşlanır. Çözeceğiz. Nasıl çözeceğiz? Altı ay kaldı. Gidecekler. Gidecekler ve çözeceğiz. Altı ay kaldı.